Merhabalar, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu YouTube Premium aboneliğimizi nasıl iptal edebiliriz konusu. Bu sayfadan gördüğünüz gibi işlem gerekiyor, ödeme yöntemini güncelleyin diye bir uyarı var. Bu uyarının sebebi şu: benden üyeliğimle ilgili ücreti kesmeye çalıştığında kartta para göremediği için ücreti kesememiş. Karta para girdiği anda bu ücreti kesecek. Nasıl kesiyor bu ücreti? Her ay abonelik modeli olduğu için bu şekilde ücreti benim herhangi bir onayım gerekmeden kartımda bakiyeyi gördüğü anda ödemeyi çekiyor. İşte bu ödemeyi çekmemesi için YouTube Premium aboneliğini iptal etmek için gerekli adımları şimdi size anlatacağım. Bu sayfaya nasıl geldiğimizi anlatayım size. Şöyle bir ana sayfa yapayım. YouTube'un ana sayfası burası. Sağ üst tarafta profilime tıklıyorum. Satın alınanlar ve üyelikler diye bir seçenek var. Buraya tıklıyorum. Yine aynı sayfaya bizi attı. Güzel. Şimdi ne kadarmış aylık ödeme? 79.99. Yani 80 lira aylık ödemesi varmış YouTube Premium hesabımızın. Üyeliği yönet seçeneğine tıklıyoruz burayı. Üyeliği iptal et seçeneğini görüyorsunuz. Buraya da tıklıyoruz. Burada avantajlardan bahsediyor. Görüyorsunuz zaten. İleri butonuna basıyoruz. Nedenini öğrenmek istiyor. Ben buradan şu ücret kısmına geliyorum. Ayrıldığınız için üzgünüz diyor. İptal et Premium diyorum. Bu kadar. Böylece YouTube Premium aboneliğimizi iptal etmiş olduk. Diyelim ki tekrar abonelik başlatmak istiyorsunuz. Yapacağınız işlem çok basit. Üyeliği yönet kısmına tıklarsınız. Alt tarafta seçenekler geldi. Bireysel üyelik 80 lira, aile üyeliği 160 lira, öğrenci üyeliği 53 lira şeklinde buradan kullanabilirsiniz. Şu an herhangi bir işlem yapmayacağım. Video içini böylece sonlandırıyorum. Bir sonraki içeriklerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim. Hoşçakalın.